Güneş ışığı kaçmadan
Yaklaşık bir ay önce kaçtı güneş.
evet, zaten yoktu. Beklenen o video.
Kim bekliyordu acaba?
Soranlar oluyor. Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Siz kimsiniz? Bu sorular soruluyor.
Bir tane şeyleri cevaplarken buluyor musun kendini?
Evet. Biz de dedik böyle bir video çekelim. Kendimizi anlatalım. Başlayalım mı?
Hadi başla.
Hadi başlayalım o zaman. Hazırlık yapmak çok garibime gitti. Ne bileyim.
Nasıl hazırlık?
Makyaj yaptım.
<laughs> Hayatım sen hiç ortada hiçbir şey yokken de durup dururken ben bir makyaj yapayım deyip 2 saat makyaj yapıp kendi fotoğraflarını ya da şeylerini çekip kayıt altına alıp gidiyorsun sonra.
Gömlek giydim. Çünkü ben bir kız çocuğuyum.
<laughs> Dolayısıyla şeyden video geliyor böyle.
Bir yandan da bir kız çocuğuyum.
Alakasız bir şehirden bana makyaj videosu geliyor böyle. Ayrı ayrı kaldığımız zamanlarda makyaj videosu geliyor.
<laughs> Evet. İş gezilerimde akşamları otellerde makyaj yapıp Yiğit'e foto atarım.
İnanılmaz bir hobi bence.
Çok güzel.
Tabii.
13-14 yaşımdan beri yapıyorum. Belki daha eski.
Bak kaç? 20 yıllık bir hobi, 25 yıllık.
Teşekkür ederim. 20 dediğin için mutlu oldum.
25 yıl geçtiğini görmek seni mutlu mu?
Sus sus. <laughs> 25 olamaz. Olamaz olamaz.
Çeyrek asır diyebilir miyiz?
Ay sus be.
Öyle söyleyince daha güçlü geliyor. <laughs> Çeyrek asır.
İnsanın 13-14 yaşının üzerine çeyrek asır geçemez ya. Benim ömrüm asırla mı ölçülüyor şu anda yani? Çeyrek asırdan yaşlıyız.
Yaşlarımızı söyleyerek ama dolaylı yoldan söyleyerek başlamış olduk.
Evet.
38'er yaşındayız.
38'er aynı senede doğduk.
Evet, ben Nisan'da doğdum. Ceyda Ekim'de doğdu. Bir 6 ay daha genç olmamın gördüğünüz gibi nuru da yüzüme yansımış durumda.
Evet. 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 6 ayda nasıl fark edilir?
Acayip bebiş. <laughs> Ve 6 aylık çökmüşlük var bende.
<laughs>
İster istemez.
İster istemez inşallah ben 6 ay sonra böyle olmam.
<laughs> Allahsızlık yapıyorsun şu an.
<laughs> Ha, burcumuzu sorup duruyorlar.
Burcunuzu soruyorlar.
Evet, bu hiç hesapta yoktu.
Sizin mi benim de soruyorlar mı?
Seni de soruyorlar. Hiç hesapta yoktu bu.
Evet.
Bizim yazmıştık ne konuşacağız diye ama böyle şaşır.
Zaten ona göre gitmiyoruz farkındaysan.
<laughs>
Çok aşırı her zaman olduğu gibi.
Adamı böyle şaşırtırım.
Doğaçlama. <laughs> Kafaya göre.
<laughs> Sürprizlerle doluyum. Beyefendi Koç burcu.
Evet. Hanımefendi terazi.
Ben de terazi burcuyum. Hayatım boyunca Yiğit'ten başka hiçbir Koç burcunu sevmedim. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Hiç haz etmedim.
Yani öyle de bir insanmışım demek ki. Beni seven bir başka koç burcunu sevemiyor gibi olabilir mi acaba?
Burcuna rağmen. <laughs> Burcuna rağmen sevilen adam.
Ha, burcuna rağmen de olabilir. Ya da bir kere senin gibi bir koçu sevdim, daha da başka koç sevemedim gibi de olabilir.
Bir koçu çok sevdim.
<laughs>
<laughs> Ömrümün bir kısmı böyle geçti.
Bir kısmı o.
Evet.
Çeyrek asır işte az önce konuştuk.
O beni hiç sevmiyor kısmı.
Ha, o beni hiç sevmiyor kısmı yani sevmiyor gibi değildi de o dönemler. Başka meşguliyetler vardı.
Ne diyecektim?
<laughs>
<laughs> Kameranın karşısında ne diyeceğini bilemeyen adam.
Başka yoğunluk vardı.
Şöyle bir şey geçti kafandan. Şimdi bunu söylemeli miyim? Neyse editi ben yapıyorum. Böyle bir iki <laughs> saniyelik bir gözlerinden şey.
Otosansür gibi düşünebilir miyiz orayı?
Hayır yapmayalım lütfen.
Yapmadık zaten. Başka meşguliyetler vardı dedik.
Takipçilerimize her şeyi bütün açıklığıyla.
Evet.
Evet. Ha, bence anlaşmamızın sebebi şu olabilir. Yani başka koçu hiç sevmeme, Yiğit'i sevmemin sebebi ikimizin de yükseleni aslan.
Evet.
Bir de artık beni hani 25 yıldır tanıdığın için bir noktada anlaşma şeyi gelmiştir diye düşünüyorum.
Wow. Evet, doğru. Ben değiştim, sen değiştin. Birbirimize bayağı benzer olduk. Bu iyi mi kötü mü <laughs> bilmiyorum.
Birbirimize bayağı benzer olduk, evet, bu doğru.
Aynı şeyleri aynı anda düşünüp söyleyebilir hale geldik.
Söyleyebiliyoruz. Aynı anda aynı şarkının aynı yerinde ıslığa girebiliyoruz falan böyle.
Evet.
Tuhaf şeyler yaşanıyor.
Genelde şarkı dinle... Evet, mesela bizimle ilgili en önemli özelliklerden biridir. <laughs> Genelde şarkı dinlerken şarkının aynı yerinde ıslık çalarız.
Korkunç değişik bir özellik gerçekten.
Evet, sizde varsa yorumlara yazın. <laughs> 38 yaşındayız.
Evet.
Bu gerçekle yüzleştik mi? Sen neredeyse 39.
Yüzleşiyoruz ister istemez. Çok teşekkür ederim. Daha da yüzleştiğim için yepyeni bir şeyle yüzleştim sayıyla.
Rica ederim. Ne demek? Ne demek rica ederim. Evet. Biz İzmitliyiz. Ama aslen İzmitli değiliz. Her İzmit'te doğup büyümüş insan gibi aslen kimse İzmitli değildir. <laughs> Sen aslen İzmitli biriyle tanıştın mı?
İzmit bir göç merkezi gibi düşünülebilir sanki. Hani siz mesela Karadeniz'den gelmişsiniz.
İstanbul gibi. Evet, biz Karadeniz'den.
Biz işte Makedonya'dan gelmişiz.
Rize'den. Evet. Arnavutluk, Makedonya.
Arnavutluk, Makedonya karışık. Dolayısıyla orada buluşulmuş yani. Dememiş ki atalar dediler de daha akıllı başlı bir yere gidelim. <laughs> Daha düzgün bir coğrafyada buluşalım dememişler.
<laughs> Bak şimdi coğrafya diye düşüneceksek İzmit bizim atalarımızın göçtüğü zaman cennet gibi bir yermiş yani.
Kaç 50 bin kişi yaşamış. Bunların 1000 tanesi bizim akrabalar zaten yani. Ne kadar saçma.
Evet öyle. Doğa anlamında diyorum. Coğrafya demedim ben.
Hayır yani abi İstanbul'u geçip gelmişsin.
Körfez var, iki tarafında dağ var, orman var.
Niye geçtin? <laughs> Dur da işte İstanbul'da ya da ne bileyim.
Belki İstanbul o zamanlar da bizimkilerin erişemeyeceği pahalılıktaydı. Aa yo, senin anne tarafı bayağı İstanbullu hocam. Sen ne anlatıyorsun?
Evet. Babam, dedemlere diyorum ben. Dedemler bayağı şeyden Makedonya'dan dedem işte göçüp geliyor ya.
Hı hı.
Yani yolda bir sürü durak var aslında. Hani illa Türkiye olmak zorunda değil. Onun hani işte kardeşleri, mardeşleri, babaannemin işte bir kısmı Sydney'de, bir kısmı İsveç'te falan yaşıyor. Bizimkiler de demişler biz de İzmit'e gidelim o zaman. Bu çocuğun da böyle bir hayatı olsun demişler.
Çünkü bizim tanışmamız gerekiyordu.
Ha evet.
Her şey, dünya bizim etrafımızda döndüğü için.
Bu yine gezegenler mi organize etti diyorsun o şekilde?
Ay, olabilir.
Oraya bağlanır mı?
Neden olmasın bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Bunu daha önceden konuşmuştuk. Şu videomuzda konuştuk.
Gezegenleri değil mi? Şu videomuz. Orayı işaretledim. Belki oradadır.
Bakayım şöyle yapsam gözüküyor mu?
Ben de böyle yapayım.
Evet.
Biri tutar illa.
<laughs> Evet, İzmit'te doğduk, büyüdük. Benimkiler iki taraftan da Rize'den. Yiğit'in bir taraf Makedonya, bir taraf Arnavutluk'tan gelmişler.
Evet. Evet.
Biz aynı ortaokul ve liseye gittik Yiğit'le.
Doğru.
İlkokuldan sonra Anadolu liselerine giren son nesiliz. Hazırlıkta ben başka bir okuldaydım İstanbul'da. Sonra bir seneliğine bir İstanbul'a gittim, geri geldim.
Orta birle beraber mi geldin sen?
Orta birle beraber geldim. Yiğit'le tanıştığımız anı hatırlamıyorum ama Yiğit'i ilk gördüğüm anı hatırlıyorum. O muhtemelen hatırlamıyordur. Ama ben onun beni ilk gördüğü anı da hatırlıyorum.
Oo.
<laughs> Ruh hastası.
<laughs> Aynı zamanda
<laughs> O gün yediği yemeği de hatırlıyorum.
<laughs> korkunç korkunç bir noktaya gidiyor.
Evet, İstiklal Marşı'nda gördüm Yiğit'i. O erkeklerin en uzunu olarak en arkadaydı. Öyle bir Bak şunu hatırlıyor musun peki?
Sen niye en arkadaydın?
İstiklal Marşı'nın önde erkekler, arkada kızlar sıra alıyorduk. Bunu hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Çok saçmaymış ama.
Çok saçma. Önde erkekler oluyordu, arkada kızlar oluyordu. Erkekler boy sırasına, kızlar da boy sırasına göre sıra oluyordu. Bir de saçma bir şey vardı öyle. Evet, Yiğit erkeklerin en arkasında, ben de kızların en önündeydim. Dedim ki uzun boylu çocuktu. <laughs>
Ondan sonra da işte bütün ortaokul ve lise hayatında iletişim halindeydik. Bazen sıra arkadaşıydık. Bazen çıkmanın, o dönem çıkılıyordu biliyorsun.
Çıkma teklif ediliyordu.
Çıkma tekliflerinin kenarlarından döndüğümüz bir dönemdi.
Yiğit bana hiç çıkma teklif etmedi. Ben ona ettim. Dedi ki arkadaşlığımız daha kıymetli, bunun bozulmasını istemem. Na istemez. <laughs> Başka kızların peşinde koşmaktan.
Ya hareketli bir dönemdi herhalde.
<laughs> Hareketliydi arkadaş.
İsabet oldu bence çünkü hani o zaman şimdi ortaokulda çıksak, yani ben ortaokulda çıktım kimseyle görüşmüyorum şu anda. <laughs> Böyle bir savunma <laughs> inanılmaz bir kalite gerçekten.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
<laughs> İşte rakibi şok ederek sündürdüm.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani bunun iki tane şeyi var, sonucu var. Ya benimle ortaokulda biz ortaokula çıksaydık sen benimle şu an görüşmüyor olacaktın. Kötü, kötü. Yani bu sonuç kötü bir sonuç. Veya ortaokula çıksaydık ve biz hala görüşüyor olsaydık senin hayatın çok da hareketli olmayacaktı. Bu da sanırım senin için kötü.
Yok yani kötü gibi düşünmeyelim de hani ortaokulda şimdi görüşseydik o dönem aşklar entrikalı. Biri birini aldatıyor, biri birinin yerine başkasıyla çıkıyor falan filan.
Ay evet ya, senin çıktığın bir kız beni dövmüştü, hatırlıyorum.
<laughs> Korkunç bir anı gerçekten.
Ay ben dayak yedim ya ve hiç haberim olmadığı bir şekilde.
<laughs> Hatırlıyorum işin kötüsü.
İşte gerçeklerin ortaya çıkacağı gün.
<laughs> Şimdi mi?
<laughs> Bu şimdi anlatıyorum. Çağla, sana söylüyorum. Çağla mıydı kızın adı?
Çağla'ydı galiba.
Ben dayak yedim ya. Kızın babasını birisi aramış, demiş ki kızın Yiğit'le sevgili. Çağla da benden bilmiş. Toplayıp bütün voleybol takımını beni dövdüler ya.
Senin üstüne mi geldi?
Dövmediler de böyle çekiştirdiler yani. Kimse bana inanmadı biliyor musunuz? Yiğit'e aşık olduğum için bu çok mantıklı bir <laughs> sonuçtu çünkü yani. Herkes öyle düşünüyordu. Herkes de farkındaymış, Allahsızlar.
Yani ben orada hani bir vizyon göstererek işte o entrika, o lise ergenliği, ortaokul ergenliğinin o anlık vazgeçişlerinden seni ve kendimi kurtarmışım ve demişim ki vizyon sahibi. Bundan 20 yıl sonra biz nasıl olsa bir şekilde buluşuruz demişim.
Bence şey yapma.
Buradan kendime pay çıkarmaktan dolayı en ufak bir pişmanlığım yok.
Yorumu yine seyircilere, izleyicilerimize bırakalım.
İzleyicilerim. Ortaokuldaki o tanışma halinden sonra Bir yakın arkadaşlık, bir sıra arkadaşlığı, bir sohbet, muhabbet, işte o yakınlaşalım mı, ay yakınlaşmayalım mılar falan derken hiç öyle bir şey olmadı.
Evet. Hiç böyle bir şey olmadı.
Ondan sonra hop bir anda böyle bir işte o gerginlikler, o
Deprem vurdu. Bizim psikolojilerimiz alt üst oldu.
evet doğru.
Üstüne ergenliğe girdik.
Tabii arkadaşlarımızı kaybettik, akrabalarımızı, eşimizi, dostumuzu kaybettiğimiz bir dönem oldu.
Evet.
Herkes başka şehre taşındı.
Evet, sen bir Kadıköy Anadolu'ya gidip geri döndün.
Ben bir Kadıköy Anadolu'ya gidip geldim. Arkadaşlarımız işte dediğim gibi hocalarımız taşındılar.
Hepsi gitti neredeyse. Eğitim seviyesi bir anda böyle aşağı indi.
Zor, zorlu bir dönemdi. Güçlü bir okuldu. Bizim yaşadığımız zaman da Kocaeli Anadolu Lisesi.
Kocaeli Anadolu Lisesi güzeldi.
Ondan sonra yavaş yavaş bir düşüş süreci yaşandı. Ondan sonra da biz hani böyle o psikolojinin etkisiyle yavaş yavaş böyle bir işte soğumalar, bir gerginlikler olmaya başladı.
Soğumalar. İşte ergenlik dramaları.
Ergenlik dramaları.
Başka kızlar gelir, başka erkekler gelir.
Evet.
Biz birkaç sene konuşmadık biz. Bayağı küstük yani. Arkadaş zorbaların zorbasıydı lisedeyken. Onu da söylemesi olmaz. Ben de ineklerin ineğiydim yani.
Gerçekten öyleydi. Yani.
Korkunç inek. Yani deli çalışkan bir insan değildim. Çok düzgün bir öğrenciydim. Yani ilk okuldan kaçmamın sebebidir mesela. İlk bana okuldan kaçalım dediğinde ortaokulda ben böyle okuldan kaçmak mı, nasıl yapacağız? Sanki böyle suç işliyormuşum ve polis beni yakalayıp <laughs> hapse atacakmış gibi korkmuştum.
O terimle senin ilk yüzleşmen herhalde.
Evet, sen söylemiştin.
Benim seni okuldan kaçırdığım.
Ben böyle okuldan kaçmak ne demek falan demiştim. Böyle işte kaçacağız. Sinemalara falan gideriz. Hani böyle hep beraber gidiyoruz. O zaman hani böyle çift değiliz. Ben böyle nasıl yani okuldan kaçmak mı? Dersler ne olacak? <laughs>
İnanılmaz bir bakış açısı. Ben de o dönem işte basketbol oynuyorum sürekli. Okuldan kaçıyorum. Spor yapıyorum. İşte
Basket takımının kaptanıydı arkadaşlar şu an şey anlatıyor.
başka şeylere, hanım arkadaşlarla ilgi alaka kuruyorum falan.
Az anlatıyor. Evet.
Öyle bir oyun oynuyoruz arkadaşlarla.
Her sağlıklı genç bireyin yapması gerektiği gibi.
Evet.
Siz benim gibi olmayın, Yiğit gibi olun. Günün sonunda aynı hayatı <laughs> yaşıyorsunuz.
<laughs>
<laughs> O yüzden yani hiç şey yapmayın bence. Eğlenin, keyfine bakın. Ben de genelde test çözüyordum.
O çözdüğün testler günün sonunda seni iyi bir yere getirdi.
İyi bir yere getirdi, evet.
Boğaziçi Üniversitesi'ne yerleştin. Hangi bölüme nasıl girdiğini bir açıklamak ister misin bize o güzel anıyla?
Evet. Şimdi arkadaşlar ben sayısalcıydım. Neyse tıp istiyordum. Puanım çok yüksek gelince rehberlik hocam dedi ki senin dedi puan Boğaziçi'ni tutar. Boğaziçi yazalım. Ben okul yazılmış.
Okul yazılıyordu o dönem demek ki.
Ya aslında çapa tıpa giriyordum.
<laughs> Bölüm değil.
Onun üstüne Boğaziçi yazdırdı. Ben o zaman Boğaziçi'ni o ana kadar hiç düşünmediğim için ben dünyanın en böyle ani karar değiştiren insanı olduğum için böyle Boğaziçi mi? Ne güzel falan.
<laughs>
<laughs> Oluyor mu gerçekten? O zaman yazayım. Anneme babama sordum. Büyük abime sordum. Babama sordum. Onlar da istiyorsan yaz dediler yani.
Güzel, motive edici bir konuşma oldu.
Yani karışmadılar aslında, o anlamda güzel bir şey bence. Ne? Bire genetik yazdım, 2'ye işletme, 3'e iktisat, ondan sonra 5 tane tıp vardı. 3'te kaldım, ben iktisata girdim, Boğaziçi İktisat'a. Ve ben şöyle iktisata kayıt olurken de iktisatın ekonomi demek olduğunu kayıt masasında öğrendim. Böyle de bir cahilim.
Estağfurullah.
<laughs> Ve benim babam Galatasaray İktisat mezunu. Hani o da söylememiş. Babam büyük trolldü bu arada yani.
<laughs> Evet, tamam.
<laughs> Söylememiş. Hatta beraber kayda gitmiştik. Şey demişti işte, hadi git kaydını yaptır, masanı bul. Ben böyle tamam o zaman deyip böyle masa aramaya başladım ve arkada durup beni izledi ya.
Çok iyi. Çok inanılmaz eğlenmiştir eminim ki.
Hatta şey dediğini hatırlıyorum. Git şu masaya sor bakalım, onlar bilirler deyip beni ekonomi masasına göndermişti.
İktisat.
<laughs> Ve ben böyle ekonomi masasına gidip iktisata kaydolacağım ben dediğimde oradaki işte senior çocuk şey demişti yani burası falan. Ben ekonomiyi mi kazandım yani?
<laughs>
<laughs> İnanılmaz üzülmüştüm. <laughs>
Hakkı babam rahmetli muazzam bir trolldü gerçekten.
Evet.
Burada da.
Troll, çok zeki bir adamdı.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Dolayısıyla ben hiç sevmediğim, hiç istemediğim, nefret ettiğim bir konu hakkında üniversite okudum. Bu yüzden de uzattım. Bitirdik yani. Gerçekten de her işi yapabilir hale geldik ama bir işi çok iyi yapamıyorum. Yani birçok işi yapabiliyorum ama bir işi çok iyi yapamıyorum. Benim maceram böyle. Sizinki nasıl Yiğit Bey? Siz ne yaptınız?
Ben valla lise mezuniyetin sonlarına doğru iyice böyle salmıştım herhalde kendimi. İlk sene o yüzden arzu ettiğim gibi bir puan tutturamadım. Bir sene daha hazırlanmayı tercih ettim. O bir senelik hazırlığın sonunda da Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne giriş yaptım. Giriş yaptığım esnada da ebeveynlerime çok açık bir şekilde dedim ki ben bu okulu mümkün olduğunca uzatacağım. <laughs> Gezeceğim, eğleneceğim. Bu konuda gönlünüz rahat olsun <laughs> dedim. Hiç bunu kaçırmayacağım dedim. Öyle de yaptım gerçekten. İlk 2 sene İstanbul'da halam ve kuzenimle aynı evde ikamet ettikten sonra Erenköy tarafında kendi evime çıkma fırsatım oldu. Orada da Üsküdar Selimiye'de okula yürüyerek 5 dakika mesafede bir eve çıktım. Hiç okula gitmememe rağmen okula bu kadar yakın olmak herhalde gider bu kadar yakın tutarsak diye düşündüler evi ama yine gitmedim.
Yine gitmedi.
Sınavdan sınava bazen canım istediğinde gittiğim bir okul hayatı. Zaten Marmara Hukuk'ta yoklama alınmıyordu. Keyfe keder gidiyordum okula yani. Mezun oldum belli bir süre sonra, <laughs> uzunca bir süre sonra. Ondan sonra da İstanbul'da işte bir staj. Ondan sonra da iş hayatı yavaş yavaş başlamış oldu. Ben hukuku isteyerek yazmıştım. Türkiye'de hukukun gerçekten kullanılabilir bir aygıt olduğunu, adalet sisteminin işleyen bir sistem olduğunu düşünüyordum. 18-19 yaş cahilliği tabii o. Yani 7 ya da 8 tercih yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Hepsi hukuk fakültesiydi. Hepsi İstanbul'da. İstanbul'da yaklaşık üniversiteyle beraber 15-16 senelik bir yaşam. Ne oldu? <laughs> Niye üzüldün?
Özlüyor musun acaba mesleğini?
Mesleğimi özlemiyorum. Ya mesleğimi şöyle özlemiyorum.
Bilmiyorum.
İstanbul'da mesleğini yapmak bir avukat için zordu o dönem. Çok fazla avukat var. İstanbul Barosu dünyanın en nüfuslu ikinci barosu falandı yanlış hatırlamıyorsam.
Dünyanın.
Yani Tokyo Barosu'ndan sonra ben bıraktığımda öyleydi. İstanbul'da çok fazla adliye var. Oradan oraya gitmeniz gereken. Ben icra yapıyordum ilk senelerimde. İcrada takdir edersiniz ki çok eğlenceli bir iş değil yani. Böyle bir gerginlik, bir borçlularla yüzleşme.
Sen inek icra etmiştin değil mi?
Parası olmayan insanlardan para talep etme.
Sen inek icra etmemiş miydin?
İnek icra etmem gerekmişti. Evet. Mezbahaya gidip inekleri böyle kayıt altına almıştım. Bunu hatırlıyorum. Böyle takım elbise, işte kösele ayakkabı. Kocaeli'nin bir dağ köyünde gerçekleşmişti bu da. Dağa çıktım, kösele ayakkabı, takım elbise, kumaş pantolon, bilek üstü bir çamurda bu kıyafetle ilerleyip tabii inekleri ben işte devlet memuru kardeşimiz.
Kumaş pantolon. Ha. Gerçekten mi? O çamur değildir o, biliyor musun? Biraz boktur o yani.
Yani çamur olarak ben düşünmek istiyorum. Yüksek müsaadenle.
<laughs> Aşkım da galiba biraz boka basmışsın.
<laughs> Birazdan fazla boka bastım açık konuşmam gerekirse.
<laughs>
Öyle ondan sonra İstanbul'daki o yaşamın son döneminde de bir gece böyle evde oturuyorum başka bir ev arkadaşımla. Bir mail geldi bana. Gece 11 suları falan gibi. Açtım baktım Ceyda. Ceyda Canan Devrim bana bir mail atmış. Demiş ki nasılsın? Kurumsal iletişim.
Ya telefonun yoktu, nasıl yazayım sana başka? Aklıma düştün, merak ettim seni seneler sonra. Dedim bu çocuk ne yapıyor yani?
Kurumsal merak, kurumsal sarkma.
Biz <laughs> merak ettim. Onca sene sonra ne yapıyor merak ettim. Haberlere düşmüş. Onları gördüm. Bazı avukatların yaka paça edildikleri, adliyeden yaka paça toplandıkları bir videoda Yiğit'i gördüm.
Yaka paça edildiklerini biliyorum.
Pembe gömleğiyle. Senelerdir konuşmuyorduk. Yani gerçekten herhalde bir 7 sene falan konuşmamışızdır belki.
Muhtemelen.
Ama sonuçta o benim çocukken en yakın arkadaşım ve ilk aşık olduğum çocuk yani. Hep bende yeri ayrı ayrıydı. Ve sanırım galiba ölene kadar da öyle olacak gibi hissediyorum. Ve telefonu yok, merak ettim, konuşmak istedim. Yani o anda bana şey çok saçma geldi. Biz neden senelerdir konuşmuyoruz yani? Sebebini hatırlamadığımız bir şeyden dolayı konuşmayı kesmişiz.
Ben de hatırlamıyorum, evet.
Dedim ki ben nasılsın diye soracağım yani. Çünkü sadece maili vardı bende. Ben de mail attım. O da bana cevap olarak ertesi gün işteyken şöyle bir cevap attı. Numaramı mı sildin Allahsız?
<laughs> Evet, çünkü ben yaklaşık 25 yıldır aynı telefon numarasını <laughs> kullanıyorum.
Çok numaram değişiyordu. Benim çok numaram değişiyordu o dönem.
Dolayısıyla hani numaramı silmiş olmanız gerekir. Bir kere telefonunuza girdiyse benim <laughs> telefonumdan.
Peki silmek için sebebim var mıydı?
Vardır mutlaka. Herkesin kendine sebepleri var.
Sadece acaba biz ortaokuldaki kavgamız yüzünden mi küstük?
Evet.
<laughs> Yoksa arada bir şeyler oldu mu?
<laughs> Ve arada bir şeyler olmuş da olabilir. Belli.
Anlatıyorum. Şimdi bizim sadece ikimiz değildik. Bizim yakın birkaç arkadaşımız daha vardı ortaokuldan beri. Biz üniversite 2-3 herhalde o zamanlar bir tekrar görüşmeye başladık aslında.
Görüşmeye başladı tekrar ve biz böyle Yiğit'le bu sefer açık açık flörtleşmeye başladık. Böyle mesajlaşıyoruz. O zaman ne vardı? ICQ mu vardı?
ICQ vardı galiba.
MSN vardı, MSN.
Mesela.
<clears throat> Ondan sonra bayağı flörtleşiyoruz yani. Hani buluşacağız gibi. Açık, çok net belli. Ama tabii ben biraz da geçmişten kinliyim. Biraz sert de davranıyorum. Hani biraz nazlı da davranıyorum.
Nazlı da davranıyorsun yani.
Arkadaşa nazım fazla geldi galiba. <laughs> O diğer yakın arkadaş, ortamımızda olan diğer yakın arkadaşımıza da kız arkadaşım benim o zamanlar, şu anda görüşmüyorum. Mesaj olarak ben de ona gönderiyorum. Diyorum ki işte Yiğit bana böyle yazdı, ben ona böyle yazdım. Şöyle oldu, böyle oldu. O da böyle bana akıl veriyor, yorum yapıyor falan. Bir gün o arkadaş işte beni aradı, dedi ki Ceyda benim seninle bir şey konuşmam lazım dedi. <laughs> Ay korkunç bir şey. Bu kız evime geldi. Dedi ki Ceyda dedi biz Yiğit'le sevgili olduk dedi.
Bak sen, yazıklar olsun.
Bu hangisi <laughs> yani hangisine ben bir şey diyebilirim? Yani o kadar saçma bir şey ki yani Yiğit'le biz flörtleşiyoruz. En yakın arkadaşım bu kız. Bizim geçmişimizi biliyor ortaokuldan beri Yiğit'le aramızdaki ve ben ona her şeyi anlatıyorum. Bu beyefendi gidip arkadan kızla yazışıyor. Neyse dedi ki Ceyda dedi böyle böyle ben dedi aşık oldum dedi. Biz dedi Yiğit'le sevgiliyiz dedi. Ağlıyor falan böyle. Ben dedim ağlama ya dedim, önemli değil dedim. Ondan sonra ben Yiğit'le görüşmeyi tekrar kestim.
Oradan sonra da işte ilk görüşmemiz o benim anlattığım mail hadisesi, Ceyda'nın bana attığı.
Mail oldu. Evet.
Gece vakti gelen bir mail üzerine.
Peki o mailden sonra ilk defa ne zaman görüştük? Biz onu hatırlıyor musun?
Birkaç gün sonra görüştük ya.
Bence bu video çok uzayacak. Bunu burada sonlandıralım.
Hikayemize kaldığımız yerden.
Kaldığımız yerden bir sonraki hafta devam edelim.
Yani bir sonraki hafta, evet.
Çünkü belli ki akıyor yani, bir sürü hikaye var anlatacak.
<laughs> Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Şöyle bir şey var. Abone olursanız, like atarsanız, yorum yaparsanız zaten yani krem de la krem.
Yorum da olur. Biz de size yorum yaparız. Konuşuruz altta böyle sohbet.
Evet, orada muhabbet ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.